Bugün T Y T çap sorularını sizinle paylaşacağız. Beş sorumuz var. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki, verilen bilgide tarihin aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir diye söylemiş. Şimdi e, yukarıdaki ifadeye bakalım. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz on beşte başlamış hemen. Burada o zaman ne vardır? Zaman vardır. Tarihin tanımında yer alan zamanı ele aldık. Irak petrollerini ele geçirmek istemişler. Irak bölgesi otomatik olarak yer olarak karşımıza geldi. Şimdi neden ve sonucu bilmek için paragrafı okumam lazım. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz on beşte Irak petrollerini ele geçirmek isteyen İngiltere ile Osmanlı Devleti arasında başlayan çarpışmalar. Şimdi neden neymiş? İngiltere'nin Irak petrollerini ele geçirmek istemesi. Sonucuna baktığımızda yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıya kadar devam etmiş. Osmanlı ordusu İngiltere'yi Ferman-ı Pak'ta ve Kut'ül Amare'de yenilgiye uğratmış. Yani Osmanlı Devleti İngiltere'ye yenilgiye uğrattığı ifadesini aldınız mı? Evet, sonuç olarak da neden ve sonuç ifadesini yer vermişler. Ama baktığımızda e, insan ilişkileri zaten gençler, insan ilişkisi olmazsa tarihin konusu olamaz. Tarih insanlar arasındaki ilişkileri konu alır. E, savaş var burada. E, otomatik olarak insan ilişkilerini aldık. Ama belgeden bahsetmiyor. Hangi belgeye dayanarak yapmış? Yok. O yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Şimdi gelelim hemen ikinci sorumuza bir bakalım. Şimdi ikinci soruda diyor ki Yunus öğretmenin sınıfta tanıttığı Türk boyu aşağıdakilerden hangisi? Şimdi Yunus öğretmen sınıfta tanıttığı Türk boyu en kalabalık Türk boyu olarak bilinir. Gençler, Oğuzlar yirmi dört boydan oluşurdu, hatırlayın. Ee, ve tarihte diyor ki Selçuklu, bakın şu ifadelere çok dikkat edin. Selçuklu ve Osmanlı Devleti'ni bu boyun kollarından ortaya çıkmıştır. Şimdi Selçuklular Oğuzların üç kolu Kınık boyuna mensup. Osmanlı Devleti Oğuzların Bozok kolu e, Kayı boyuna mensup. O yüzden zaten cevabımız nedir hemen? En kalabalık Türk boyu da dediği için hemen Oğuzları işaretlememiz gerekiyor. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Şimdi burada diyor ki bana e, veda hutbesine yer vermiş. Aşağıda bu özelliklere bakarak diyor, veda hutbesinin özelliklerine bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi bu hutbede demiş ki Arap'ın Arap olmayan, Arap olmayanın da Arap olana bir üstünlüğü yoktur. Yani ırkçılık yoktur. Arap ırkçılığına kesinlikle karşı çıkılmış. Bakın A şıkkında ne diyor bana? Irkçılığa karşı olunduğunu. O zaman hemen buna ulaştık.
Ee, ikincisinde insanların birbirine, birbirlerinin mallarını çalmalarının yasak olduğu. Mallar güvence altına alınmış mı? E, B şıkkı da zaten beni hemen götürdü mü? Evet. İkinci öncülde beni nereye götürdü? Buna götürdü. İnsan hakları bildirgesi niteliğinde oldu. Hepsini okumadım. Önce bir okuyalım. Ee, ne diyor başka? Kan davasının yasaklandığı, bir kişiyi öldürenin tüm insanları öldürmüş gibi olacağına. Bakın, e, kişilerin öldürülmesi, kan davası, mal güvencesi, ırkçılık, bunların hepsi reddedilmiş. Ve en altta da diyor ki kişi kimseye zulmedilmemesi ve zulme uğratılmaması, uğratılmaması gerektiğini demiş. E, o zaman e, burada insan hakları niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Yaşama hakkı var, evet. Burada bir kişiyi öldürenin tüm insanları öldürmüş gibi olacağı. Beni E şıkkına götürdü hemen. İsterseniz şunu da şuradan belirtelim. E şıkkına götürdü. Bütün öncüller zaten beni neye götürecek? İnsan hakları evrensel bildirisi. Ama bana siyasi yaşam hakkında hiçbir şeyden bahsetmiyor. Yani yönetime kadın erkek katılabilir, herkes eşittir, işte cumhuriyetle yönetilir gibi bir ifadeden bahsetmediği için ben üçüncü soruda ne, ne işaretleyeceğim hemen? Denizli'ye götürecek beni. Tahtamızı temizleyelim. Dördüncü sorumuzdan tarih öğretmeninin söz ettiği durum Osmanlı Devlet Hazinesi'nde aşağıdakilerden hangisinin karşılanmasında güçlükler yaşandığına kanıt niteliğindedir? Şimdi bakalım dördüncü soru. Tarih öğretmeni Yunus öğrencilerine Ee, Osmanlı Devleti'nde padişah değişikliğinde defterdarın hazinede nakit bulundurmak için büyük çabalar harcadığını, devletin taht değişiklikleri sırasında maliyesinde ciddi, e, ciddi sıkıntılar yaşandığını, bakın şu ifadeye çok dikkat edin. Osmanlı ekonomik anlamda birçok sıkıntı yaşar. Ama devlet diyor ki taht değişikliği sırasında yaşamıştır bu sıkıntıları. Taht değişikliğinde, her taht değişikliğinde biz ne deriz? Culus bahşişi ödenir. Padişah culus etti. Bu yüzden askerlerine, yeniçerilerine bahşiş verdi. Benim hükümran, hükümranlığımı, hükümdar olduğumu tanıyın diye. O yüzden bütçenin açık vermesinin en temel sebebi neymiş? Culus bahşişi olarak karşımıza gelmiş. Beşinci soru. Bu bilgiden hareketle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, şimdi zaten bize ilk muhalefet partisi dediğinde hemen aklımıza gelmesi gereken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası.
Ee, ilk siyasi parti dendiğinde Cumhuriyet Halk Fırkası aklımıza gelmesi gerekir. Şimdi buraya baktığımda bana diyor ki Şeyh Said İsyanı. Aa, evet, Şeyh Said İsyanı'nı gördük. Terakkiperver'in yine aklımızda hemen gelmesi gerekiyor. Birçok yönden ülkemiz için kayıplara yol açmış. Bunlardan birisi de isyan ile ilgili olduğu gerekçesiyle Türkiye'nin ilk muhalefet partisi kapatılmıştır. Şimdi Terakkiperver'le Cumhur, e, burada Şeyh Said İsyanı'nı nasıl bağdaştırdık? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Fakat Terakkiperver'in bazı şubeleri Şeyh Said isyancıları tarafından ele geçirildi. Ve bundan sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmak zorunda kalmıştır. Böylelikle diyor ki çok partili hayata gecik, geçmi, geçiş dönemi gecikmiş olmuştur demiş. Yani bu da bizi neye götürdü? E şıkkına götürmüştür diye söyleyebiliriz. Yani hem bilgimizi kullanıp hem de yorumlarımızı katarak çözebileceğimiz bir soru.
Ne yaptın?
Toplantıyı herkes için sonlandırdım. Toplantıdan çıktım.
Toplantıyı sonlandır.
Herkes için.
Sonlandır.